Gerçek hayattaki dövüş sanatları ve fantastik güçlerin özel karışımı animasyon için özel olarak hazırlanmış. Neyse ki Avatar grafiklerde başarılı. Gerçekçi ama akıcı koreografiye çarpıcı görsel efektlerle birleştirerek sezgisel ve gösteri dünyası için gerçekçilik hissi veren bir aksiyonla sonuçlanmış. Tek bir kayayı kaldırmak için gülünç bir şekilde dans eden bir düzine dövüşçü görmüyoruz. Bunun yerine tamamen bireyin dövüş sanatlarının bir uzantısı haline gelmiş. Ayrıca sezon boyunca aynı tip bükme için bile çok sayıda tekniğin kullanıldığını görüyoruz. Katara bir sahnede suyu kırbaç gibi kullanabilir, ardından onu buza dönüştürebilir ve bir sonraki sahnede de saldırmak için buz diskleri fırlatabilir. Ayrıca çevrenin daha karanlık ve daha yetişkin tonu göz önüne alındığında çizgi filmde ima edildiği kadar tehlikeli bir şekilde gerçekleştirilen ateş bükmesini de görmekteyiz. Bu da bazı harika görsellere ve bazı acımasız